Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak, kanalıma hoş geldiniz. Çok mutluyum çünkü hediye açmaya bayılıyorum. Şu anda bu masada görmüş olduğunuz kocaman dev gibi kutu bana YouTube'dan hediye geldi. İçinde ne olduğunu kesinlikle bilmiyorum. Daha önce de biliyorsunuz YouTube'dan gelen gizemli kutu videolarımız vardı. Hep beraber açmıştık. Her zaman olduğu gibi bu ritüeli bozmayalım dedim ve yine birlikte açalım dedim. Bence hemen başlayalım videoya. Ama başlamadan önce kanalıma eğer hala abone değilseniz abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen ki ben video yüklediğim zaman sizlere anında Merve video yükledi diye bildirim gelebilsin. Evet, gerçekten daha fazla beklemek istemiyorum. Çünkü çok merak ediyorum. Bakalım YouTube bana ne göndermiş. Hadi bakalım. <laughs> Bu hediye mutluluğu. Renklerine bayıldım kutunun. Bayıldım. Evet efendim. Tülümüzü şöyle ayıralım. Ben bunları sonra kullanırım. Ben bu hediyenin yılbaşı hediyesi olabileceğini öngörüyorum. Şunu yere bırakayım. Çünkü yeni yıla yakın geldiği için genelde böyle bunların hepsi yurt dışından geldiği için daha önce içinden çıkan notları falan da gördünüz. Ee, işte yurt dışından geldiği zaman geç geliyor, gümrüğe takılıyor falan filan. O nedenle bence benim düşüncem bu bir yılbaşı hediyesi. Daha öncekiler de çok güzeldi. Bir tane sizin yorumlarınızdan hatırlıyor musunuz? Şey vardı. Sizin e, yorumlarınızdan böyle benim yüzümün portresi vardı falan. Çok güzeldi. Acaba öyle bir şey mi? Ama hiç bu kadar da büyük bir kutu gelmemişti. Çok merak ediyorum. Ne olabilir? Ben de sizde de şey var mı böyle hediye paketini açarken yırtamama, ziyan etmeme, kurdelelerini böyle ben hayatta şeyleri yırtamam hiç. Bayağı da ağır. Yani hiçbir tahminim yok. Daha öncekilerde birkaç tahmin yapmıştım. Ee, şimdi öyle küçük çerçeveler, küçük çerçeveler olduğunu zannetmiyorum çok büyük olduğu için. Bunu artık yırtacağım. O kadar güzel şey değil, ziyan edilmeyecek bir kap değil çünkü. Evet, böyle kocaman karton bir kutu. Evet arkadaşlar. Şuradan da bir atalım falçatayı. Buradan da bir atalım. Evet.
Bir kutu daha var. Hep böyle oluyor. Bu çok büyük bir şey. <laughs> Şu an iyice meraklanmaya başlıyorum. Tamam arkadaşlar. Ay dur, ana şeye ulaştım şu anda. Çok ağır. Şimdi şunları kaldırayım. Evet, şöyle hemen göstereyim. YouTube logosu olan kocaman bir kutu. Hazır mıyız? <laughs> Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, kutuyu gösterdim. Artık oturuyorum. Hey. Ay! <laughs> Ne yapıyorsunuz? <laughs> Ödüm koptu. Ne yapıyorsunuz ya? Aa! Allah sizin... Ödüm koptu. Çok sesliymiş bu. Ah, çok korktum. Bayağı korktum. Dur bir kendime geleyim bir dakika. Kutuyu açar açmaz çok tatlı harika bir yıl için tebrikler mesajı var. YouTubeHolidayGift hashtag de. Ay artık açıyoruz hadi. Hadi artık hadi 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 açıyoruz. İçinden valiz çıktı. Valiz mi hediye? Bir dakika, <laughs> bir saniye. Valizin içine de bakalım. <laughs> Dur okuyorum. Yük, hey, yüklediğiniz her video, kalp attığınız her yorum ve kırmızı abone ol düğmesine tıklayan her birey YouTube adı verilen bu yerde küçük ya da büyük roller oynuyor. iki bin on sekize dönüp baktığımızda YouTube'u bugün olduğu hale getiren katkınız önünde saygıyla eğiliyoruz ve serüveninizin bir parçası olabildiğimiz için onur duyuyoruz. Çünkü yüklenen her videonun arkasında yaşam boyu anlatacak hikayeleri olan ve bağlantı kurulacak bir içerik üreticisi var. İşinize her gün nasıl tutkuyla bağlandığınızı biliyoruz ve oluşturduğunuz kitlenin sanatınızın ve adanmışlığınızın bir yansıması olduğunun farkındayız. iki bin on dokuzda üreteceklerinizi görmek için şimdiden heyecanlıyız. Kenardan izlerken, beğenirken ve abone olurken sizi gönülden destekliyor olacağız YouTube ekibi. Başarılarının devamını diliyor, mutlu, huzurlu ve sağlıklı bir yol, yıl olmasını temenni ediyorum. Şimdi çok teşekkür ederim. Gerçekten. Böyle bir şey hiç beklemiyordum. Şurada çok tatlı, kişiye özel yapılmış valizin üzerinde Merve Özkaynak ismi var. Ee, burada yine Merve Özkaynak bence çok tatlı bir hediye. Ben zaten çok seyahat eden biri olduğum için böyle kişiselleştirilmiş bir e, valiz fikri bana çok yaratıcı geldi. Ama inanın asla böyle bir şey beklemiyordum. Yani gene YouTube logolu bir plaket olabilirdi, bir şey olabilirdi. Daha önceki hediyeler hep öyle olduğu için açıkçası öyle bir şey bekliyordum. Valizin içini bir açalım. <laughs> Bir umut. Belki bir şey çıkar mı diye ama bence hediyenin kendisi valiz. Şunu açtım. Ama çok hoşuma gitti. Bunu ilk seyahatimde kesinlikle kullanacağım.
Ee, var bir şeyler arkadaşlar içinde. Ee, sizlerle paylaşabilmem için çok güzel şeyler göndermişler. Kartpostallar. Fanlarınla paylaşman için sana kartpostallar gönderiyoruz demişler. Ben de o zaman sizlerle paylaşacağım bunları. Aa, bu çok tatlı bir şey. Bir dakika. E, etiketler var üstünde valizin üzerine yapıştırmak için. Bir sürü. Pizzalar, e, şeyler. Ay bir sürü. Bunların hepsi şöyle göstereyim bakın. Bir sürü böyle stickerlar. YouTube yazanlar falan filan. Çok tatlı stickerlar vardır. Bunu koyalım. Bir şey alerji yaptı. Burnum çok kaşındı. Ve şöyle bilmiyorum yani bunları zaten dört tane var. <laughs> Neyini paylaşayım? Dört tane kartpostal sadece çıktı içinden. Şöyle bir şey yapalım. Ben tabii daha fazla kartpostal bekliyordum. Sadece dört adet çıktı. Yine de e, fanlarınla, takipçilerine paylaşman için gönderdik dedikleri için tabii ki sizlere göndereceğim ama içine ben de bir şeyler koyacağım. O yüzden şöyle yapalım. Hem YouTube'un bu kartpostalı hem de benim ekleyeceğim hediyelerle size tatlı bir sürpriz yapmış olayım bu vesileyle. O zaman link bırakayım ben videonun açıklama kısmına. O linke tıklayıp katılanlara bu kartpostallardan ve artı benim kendi hediyelerimden hediye, böyle tatlı bir hediye olsun. Tamam mı? Linke tıklamayı unutmayın, katılmayı unutmayın. Şimdi bir şey daha var arkadaşlar. Bu şeffaf transparan çantadan da şey çıktı arkadaşlar. Hani hep ben söylüyorum, yurt dışına gittiğiniz zaman Amerika'nın e, prizleri farklı oluyor, Avrupa'nın prizleri farklı oluyor. O prizlere uygun e, çeviriciler çıktı içinden. Çok tatlı düşünülmüş bence. Böyle çeviricileri var içinde. Bu güzel çünkü bu benim başıma çok geliyor. Hiç aklıma gelmiyor. Gittiğim zaman hadi bakalım oluyorum böyle. Çünkü başka onların fişi. İki saat tekrar git converter çevirici ara falan. Çok tatlı, çok sevdim bunu. Ee, onun dışında şöyle tekrar bavulun içlerine bakalım. Başka bir şey, sürprizler, bir şeyler var mı? Artık evet bir şeyler yok. Ama hiç beklemiyordum. Ya kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi böyle bir hediye. Kesinlikle çok beğendim. Çok işimi görecek bir şey. Böyle küçük bir valizim hiç yoktu. Hep koca koca valizlerle gidiyordum. E, ve en önemlisi böyle kişiselleştirilmiş olması çok hoşuma gitti. Üzerine Merve Özkaynak yazması falan gerçekten çok tatlı. Dur şöyle kapatayım. Son kez bu notu da saklayacağım zaten. Her zaman olduğu gibi. Ay. Evet. Bavulumuz böyle.
Güzel, yaratıcı bir hediye. Çok beğendim. Seyahat etmeyi çok seven biri olarak böyle bir valiz hediyesinden şöyle bir çıkarım yaptım ben. Bu sene bol seyahatte olacak Merve ve bu valize ihtiyacın olacak gibi bir mesaj aldım. Benim için hava hoş. Yeni yerler keşfetmeyi, gezmeyi, seyahat etmeyi ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. O yüzden umarım bol seyahatli çok güzel bir iki bin on dokuz yılı olur benim için. Bu valizi de gittiğim her yere götüreceğim kesinlikle. Bana şans getireceğini düşünüyorum çünkü. Ve tekrar arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu ilk anı, e, hediyeleri açma anını sizlerle paylaşmak bana gerçekten çok keyif veriyor. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. E, videonun açıklama kısmına koyacağım linke tıklayıp katılmayı unutmayın. En güzel e, şeylerden de, etiketlerden de seçeceğim sizin için. Belki bilgisayarınıza, telefonunuzun kapağına falan yapıştırırsınız. E, kartpostal göndereceğim. Bir de tabii ki ben kendi hediyelerimden de göndereceğim size. O yüzden mutlaka o linke tıklayın katılmak isteyenler. Ee, böyle bu tarz hediyeleri ilk sizlerle açmak, ilk o heyecanlı anı sizlerle paylaşmak gerçekten benim için çok keyifli oluyor. Tekrar e, YouTube aileme çok teşekkür ederim bu güzel hediye için. Dediğim gibi inşallah bu sene benim için de bol seyahatli bir yıl olur. Ben de bu güzel seyahatlerimi vloglayarak sizlerle paylaşırım. Videomu izlediğiniz için, heyecanımı paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma eğer hala abone değilseniz şuraya tıklayarak abone olmayı ve oradaki minik zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bunu hep, hep yalnız bunu hep söylüyorum. Küçük bir şey daha söyleyeceğim size. Şimdi zil işaretine ben bastım gene de bildirim gelmiyor diyorsunuz ya, onun sebebi şundan dolayı. Zile bastığınız anda zilin yanında böyle, böyle ikişer tane böyle minik çizgicik olması gerekiyor. O açıldığı anlamına geliyor. Eğer zil tek başına duruyorsa o açıldığı anlamına gelmiyor. O yüzden mutlaka o küçük çizgilerin çıkmasını beklemeniz lazım. Ona basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kucak dolusu sevgiler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.